Merhaba arkadaşlar, ben Sena, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ekgıda videosu çekiyorum. Ekgıda için neler gerekli, ben hangi ürünleri tercih etmişim size onları göstereceğim. İlk olarak kaşıklarla başlayalım. Şöyle kaşıkları önüme alayım. İlk önce şu Oyoi'nin kaşıklarını göstermek istiyorum. İki rengini aldım. Bir gri bir de kahverengisini. Ee, bazı ürünleri de kullandım. Biz şu an altı buçuk aylık olduk. Tadımlar yapıyoruz. E, kullandığım ürünleri de size yorumlayacağım. Memnun kaldım mı kalmadım mı size de fikir olur. E, bu Oyoi'nin kaşıklarından aldım dediğim gibi. Bunu kullandım. Bu daha paketli. E, bundan memnun kaldım. Çünkü burası ne sert ne yumuşak. E, o yüzden böyle yani yedirirken beslerken falan rahat ettim. E, bundan memnun kaldım. Bunu da açmadım. Bunu da açacağım. E, sadece şimdi denemelik olarak kullandım. Bundan çok memnun kaldım. Şöyle bir tane kaşığımız vardı. Bunu hastane çantasına almıştım. E, aslında çok kullanırım, kullanacağımı düşünmüyordum ama e, burası geniş olduğu için ve bu aralar çorba verdiğim için çok kullanışlı oluyor. Şimdi mesela buna göre ağzı, bunun ağzı daha küçük, bunun e, daha büyük ve bunlarla çorba vermek daha kolay oluyor. Ben bundan da memnun kaldım. Şöyle MySay'ın bir kaşığıydı sanırım bu. Tam hatırlamıyorum, kutusu da yok. Hastane çantam için almıştım. Ee, şu Mamajo'nun kaşıklarından aldım. Bunlar böyle uzun saplı kaşıkları. Ee, saklama kutusu var ve iki tane de kaşığı var. Bunları daha kullanmadım. Ee, ama yani izlediğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla anneler memnundu. O yüzden bundan da aldım. Bu V-Baby'nin kaşıklarından aldım. Ee, silikon uçlu bunlar. Yani herkes iyi yorum yapmış. Şöyle söyleyeyim. Ben şöyle bir kutu almıştım. Bunun içindeki kaşık da aynı silikon uçlu. Şöyle göstereyim. Ben bunu kullandım. E, ama aynı yani V-Baby ile. Onun da burası silikon. E, tamam diş kaşımak, e, diş kaşıması falan iyi oluyor. Alıyor elimden, dişlerini falan kaşıyor ama çok yumuşak arkadaşlar. Bakar mısınız? Yani bir şey veriyorum ve benim bebeğim hareketli olduğu için bilmiyorum. Sürekli böyle hareket ettikçe bundaki yemekler dökülüyor. Yani çok memnun kalmadım açıkçası. Ama V-Baby'nin de aynı. Şöyle göstereyim. O da silikon uçlu. Daha deneyimlemedim. Daha kullanmadım bunu ama kullanırım. Yine onu da size söylerim. Yani şöyle göstereyim. Bilmiyorum. Sonra ilerleyen zamanlarda yavaşlarsa çocuğum <laughs> belki daha kullanışlı olabilir. Ee, son olarak da bu MySay'in püre kaşıklarından aldım. Bunları daha kullanmadım. Ee, böyle püreler falan yaptığında kaşığa koyuyorsunuz. Ee, içerisinde kalıyor. Çocuk hem dişlerini kaşımış oluyor, e, hem de yemiş oluyor. Daha bunu açmadım. Bunu da şimdi açıp deneyeceğim en kısa zamanda. Bundan aldım.
Ee, evet, kaşıklarımız bu kadardı. O zaman şuradan devam edeyim. Şöyle bir saklama kabı aldım arkadaşlar. Ee, bunu çok beğendim. Markası B Baby mi? Öyle bir şeydi. Böyle dışarıda e, yemek almak için çok kullanışlı. Gerçekten şöyle göstereyim. İki tane haznesi var. İşte yemeğini, yoğurdunu falan koyabilirsiniz. Böyle burası tam kapanıyor. Döküleceğini düşünmüyorum. Daha kullanmadım. Üzerinde de şöyle kaşığı var. Hem de bu ağız kısmı kapalı. Gerçekten çok kullanışlı. Buna bayıldım. Şöyle bir kutu ve fiyatı gerçekten uygundu. E, dışarı çıkarken yanıma almak için bu ürünü tercih ettim. Böyle şu şekilde konup şöyle kapanıyor. Şimdi tabakları göstereyim. Şöyle bir tane bardak aldım. Bunu da Oyoi'den aldım. Kahverengi bir tane kahverengi set yaptım. Bir de gri bir set yaptım. Farklı ürünler aldım. E, bardak olarak bir tane tercih ettim. Şu anlık zaten bardakla içemiyor. Aslında bardakla içmek istiyor Ateş. E, ama üzerine falan döktüğü için ben henüz vermiyorum. Şöyle bir bardak aldım. Buna pürelerini falan işte ilk tadım şeylerini hep buna koydum. Instagram'da beni takip ediyorsanız e, paylaşıyorum. Şuraya da bırakıyorum Instagram ismimi. Oradan da beni takip edebilirsiniz. E, buna falan koydum pürelerini gayet e, buradan yedirdim. Çok beğendim. Hem bardak olarak hem de böyle e, küçük porsiyonluk olarak kullanabilirsiniz. Tabak olarak şu Oyoi'nin puzzle tabağını aldım. Hmm, sarılı gri'ni tercih ettim. Çünkü şöyle göstereyim. Gri e, kaşığımız vardı. Bir de şu kapa- kapaklı kasesinden aldım. Şöyle bir takım yapmış oldum. Bir de bunun önlüğü var. Onu da göstereyim. Gri set olarak bunları tercih ettim. Bir dakika. Şöyle bu da Oyoi'nin gri. Şöyle önlüğü. Bir bu önlüğü aldım. Kapaklı kasesi, bunlar çok minnoş. Bakar mısınız? Bu puzzle, bunların bölmeleri ayrılması çok hoşuma gitti. Farklı farklı şeyler koyup böyle e, yapıştırıp mama sandalyesine kullanabilir. Kendi yiyebilir. Çok hoşuma gitti. O yüzden böyle gri bir set yapmak istedim. E, bir de şu renkte bir set yaptım. Bu sefer bu komple düz tabağını aldım bu renkte. E, diğeri puzzle'dı çünkü. Bu işte bunun kaşığı, bu tabağı, bir de yine kapaklı kasesini aldım. Bunlara hiç dayanamadım ya. Çok hoşuma gittiler. Şöyle altları vakumlu, zaten biliyorsunuzdur ama bakar mısınız şu tatlılığa? Şöyle bayağı burası da vakumlu, bir şey koyunca dökülmez yani. Daha kullanmadım ama şöyle bakar mısınız? Çok tatlı. Buna böyle buna bile böyle <laughs> bir şeyler koyup yedirebilirsiniz. Kasenin içi şöyle gayet de derin. Kahverengi olarak da böyle bir set yaptım. Buna önlük almadım. Zaten birkaç tane daha önlük aldım. Yeterli diye düşündüm. Bu rengini çok beğeniyordum. Yeni geldi bu renkler. Aslında yeşil rengi de çok hoşuma gidiyordu. Bilmiyorum. Bence bunlar yeterli olur. Yeşilini de almam diye <laughs> düşünüyorum.
E, şimdi gelelim meyve süzgeçlerine. E, şöyle üç tane aldım. iki tanesi Oyoi'nin. Şu iki rengini aldım. Bir de zaten bunun pembesi var. E, ben diğer iki rengini aldım. Yeşil, mavi, sarı, gri. Daha kullanmadım. Bugün yıkayıp hemen kullanacağım. Bir de şöyle V-Baby'ninkini aldım. Çünkü e, bunların kapakları yokmuş arkadaşlar. Ben alırken bilmiyordum. Hani dışarıda falan götüreceğim için bir tane de şöyle kapaklı aldım V-Baby'nin. Bunların klipslileri var. E, ama onlar çok tehlikeli oluyormuş ve yere düştüğünde kırıldığı için. E, böyle aldım. Klipsiz, düz, kapaklı. Bunu da dışarı giderken kullanacağım. üç tane de bundan var. Ek gıda kitapları aldım. Bırak kendi yesin. Acıkınca yer. Bir de bu çocuk aç. Bunlar set halinde Trendyol'dan aldım. Başka sitelerde de bulabilirsiniz. Çok güzel tarifler var. Zaten e, şimdi yedinci aydan sonra biz tariflere geçeceğiz. Hani böyle pankekler olsun, detaylı şeyler. Şu an tadım aşamasında olduğumuz için çok fazla bir şey yapamıyorum. E, ama geçtiğim zaman e, Instagram'da falan da e, paylaşacağım. YouTube'a videolar da çekeceğim dediğim gibi. Buradan bol bol tarifler vereceğim arkadaşlar. Birlikte yaparız, yediririz bebişlerimize. Hmm, suluk olarak şöyle iki tane suluğumuz var. Ya bu pipetli gerçi de şunu kullanıyorum. Tummy Time mı? Tummy Tip. Bilmiyorum. Öyle bir marka. Şu. Şöyle bunun başka normal biberon e, ağzı da var. E, biz yalnız alıştırma bardağı olarak bunu kullanıyoruz. Yani Ateş bunu genellikle diş kaşıyıcı olarak kullandığı için pek de su içtiği söylenemez. Daha çok böyle bardaktan içmek istiyor. O yüzden ben ona bardakta veriyorum genellikle. E, bununla oynuyor. Dişlerini kaşıyor. Kaşırken içiyor bazen falan. Yani dışarı çıkarken de bununla alıyorum. Yalnız şunun kapak kısmı çok saçma. Pek oturtturamıyorum bunu. Bilmiyorum ben mi yapamıyorum ama bilmiyorum, şu kapak kısmından pek hoşlanmadım. Ama e, damlatmıyor. Güzel yani. Fena değil. Buna da bakabilirsiniz. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Ee, bir diğeri pipetli olarak şu Skip Hop'un e, ürünlerinden aldım. Hatta şöyle termosunu da aldım. Şu şekilde. E, bunu Trendyol'dan aldım arkadaşlar. Bunu da Instagram sayfasından Amerika'dan Bodrum'a diye bir sayfa buraya bırakıyorum. Bakabilirsiniz. E, o sayfadan aldım. Gerçekten güvenilir. E, yalnız yirmi beş gün gibi bir sürede geliyor. Çünkü Amerika'dan geldiği için. E, bunu da o sayfadan tercih ettim. Bu termosla, bu termosu annem aldı. Anneannemiz aldı. Teşekkür ediyoruz buradan ona. E, bu termosu daha kullanma fırsatım olmadı. Çünkü daha yeni geldi. Böyle takım yaptım. Bakar mısınız? Çok tatlı.
Ee, diğer termos da şu Sevi Bebe'nin. Gerçekten bir kere kullandım ama çok güzel arkadaşlar. Sıcak koymuştum ben, ne bileyim hani böyle iki yüz saat sonra ılınır diye düşündüm. Ve ben üç saat sonra falan açtığımda hala haşlaktı yani. Bayağı sıcaktı, soğumasını falan bekledim mama yapmak için. Ee, bir kere kullandım, çok memnun kaldım. Yani ileride de bozulmaz inşallah. Çünkü birkaç termosa daha bakmıştım. Hani sonradan soğuttuğunu falan yazmışlar. O yüzden bunu tercih ettim. Bu beş yüz mililitre, bu da üç yüz elli mi? Öyle bir şeydi. üç yüz yetmiş beş mi? Bilmiyorum tam olarak. Bu da ama çok geniş yani. Bakar mısınız? Bayağı geniş. Bunu da işte mamalarını, çorbalarını falan koymak için aldım. Bunların başka desenlerinde de gözüm var. Şu zürafalara bayıldım. Ee, böyle çantasını, tekrar işte suluğunu falan birkaç ürünü almak istiyorum. Şimdilik bunları aldım. Evet, şimdi gelelim mutfak gereçlerine. Yani daha çok böyle onun için mutfakta kullanabileceğim şeylere. Onlara geçmeden önce şurada önlükleri falan göstermemişim. Ee, hemen size onları göstereyim. Bir Oya Oya önlük almıştım. Şu ikili Ikea'nın önlüklerinden aldım. Bunlar gerçekten çok kullanışlı. Hemen böyle yıkıyorum suyun altında. Hiçbir şey olmuyor. Makineye atıyorum. Daha doğrusu hiçbir şey olmuyor. Çok kullanışlı. Şöyle iki deseni var. Trendyol'da da var ama fiyatları daha pahalı. Ben Ikea'nın kendi sitesinden aldım. Bir tanesi böyle yeşilli kırmızılı. Bir tane de böyle sarılı yeşilli. Yine burada böyle haznesi var. Bunlardan memnun kaldım. Oyo'yu da kullandım. O da gayet e, iyi. Fakat onun burası biraz açık olduğu için hani buraya dökülme yapabiliyor. Ama bu direkt şu şekilde olduğu için dökülmüyor. Bunlardan da memnun kaldım. Bir de son olarak şöyle Trendyol'dan Lülü'nün renkleri diye bir sayfadan kollu önlük aldım. Bunun işte yumurtalısı, karpuzlusu falan var. Ben bu desenini çok beğendim. O yüzden bunu aldım. Şöyle hem aktivite önlüğü hem de işte B L V önlüğü olarak geçiyor. Kendi yediği zamanlar böyle kollu, üzerini pisletmemesi için bu şekilde. Yine burasında e, haznesi var. Dökülenleri buradan alabilir. Çok tatlı ve kumaşı çok güzel. E, katı gıdaya geçtiğimiz zaman bunu da kullanacağım. Henüz kullanmadım. Önlüklerimiz bu kadardı. dört tane önlüğümüz var. Şu e, kaşık kutusunu almıştım V-Baby'nin. Dışarı falan çıkarken kaşıkları koymak için gayet kullanışlı. Bir de tabii ki de cam rende aldım. Ee, bunu da Trendyol'dan herhangi bir markadan şu an hatırlamıyorum. Cam rende aldım. Meyvelerini falan. Bunları rendeliyorum. Güzel oluyor.
Bunları temizlemek için de şöyle bitkisel emzik e, ve biberon temizleyicisinden aldım. Green Clean'in ve e, bitkisel bulaşık deterjanı, elde yıkama olanı aldım. Şöyle bununla e, emzik tutmadığı için biberonlarını yıkıyorum. Bununla da e, işte ek gıda ürünlerini falan yıkıyorum. İkisinden de gayet memnunum. Şunun kokusu çok tatlı. E, ben bu markanın deterjanını kullanıyordum. Gayet güzel. E, ama sürekli böyle elimin altında olması için yani artık fark etmiyor daha doğrusu. Şöyle Unibaby'nin alıyorum. E, Dali'nin alıyorum. İşte Baby Me falan alıyorum. Ama yeni doğan olana dikkat ediyorum. Sadece yeni doğan olanı alıyorum. E, bunların içerikleri falan çok temiz. Bunları yine Trendyol'dan aldım. Şu şekilde bakabilirsiniz. Gayet güvenilir bir marka. Ve bu ay işte doktorumuz ne yemesi gerektiğini söylediğinde şöyle Trendyol'dan yine bir alışveriş yaptım. Hmm, pirinç aldım. Şöyle Makarna Lütfen markasından aldım bu pirinci. Bunları daha yerleştireceğim. Daha yeni geldiler. E, şu şekilde e, zaten e, üç marka falan var. Hatta dört marka falan var e, içmesinden. E, şu an üç markayı aldım. Diğerini daha sonra deneyeceğim. Şunları bir deneyeyim. Makarna Lütfen'den pirinç aldım. WeFood markasını çok duymuştum. Bir tane organik pirinç unu aldım. Bir de glutensiz tam yulaf ununu aldım. E, şu anlık yani pirinç unu yaptım da yulaf ununu daha yapmadım. Hani pankeklerde falan kullanılıyor. Daha bunu kullanamadım o yüzden. Ama pirinç ununu yaptım. Gayet güzel oldu. Bu markanın iki ürününü aldım. Bir de son olarak bu O G markası. Organik mi? Organik bebek irmiği diyor. Şundan aldım. Bu bebek irmiği. E, buna böyle sebzelerden sıkıldığı zaman, yemek istemediği zaman işte o zamanlar veriyorum arkadaşlar bunları. E, bundan gayet memnun kaldım. Bir kere verdim zaten. Bir kere de pirinç ununu verdim. Öyle sebze falan yeme, yemediği zamanlarda. E, şu anlık bunlardan dediğim gibi memnunum. Sonra diğer markaları da deneyeceğim zaten. Şimdi gelelim ev aletlerine. Ateş için neler aldım? İlk önce şöyle bir cam kesme tahtası aldım. Çünkü bende bu plastiklerden vardı ve hiç sağlıklı değilmiş. O yüzden hemen şöyle cam aldım. Kendimize de kullanırım, ateşe de kullanırım diye. Bunu Trendyol'dan aldım. Aslında mermer desenleri beğeniyordum ama o an e, bu geldi. Elime diyeyim. <laughs> Bunu aldım. Sonra buharda pişirici olarak aslında o e, Avent'in buharlı pişiricilerinden alacaktım. Fakat önce şunu bir deneyeyim dedim. Arkadaşım almış, gayet memnunum dedi. Sen de bir dene, hani beğenmezsen alırsın dedi. Ben Ikea'nınkini aldım. Çünkü diğerlerinin işte Trendyol'da veya e, hepsi burada falan bakmıştım. Yorumları baya kötü, işte pastı geldi falan Yazmışlar bazı ürünler için. O yüzden ben de hiç şansa atmadan Ikea'dan aldım. Oradakiler e, kullananlar çok memnun çünkü. Ikea'dan aldım, bir tık fazla e, ücreti diğerlerine göre. Ama şu anlık gayet memnunum. Yani on dakikada falan bütün hepsini buharda pişiriyor. Çok memnun kaldım. Çünkü e, bunu almamın bir sebebi de şöyle evimde Western Mix Go vardı. Hani blender yapabileceğim bir ürün vardı. O yüzden açıkçası diğerini de e, tercih etmedim. Şu şekilde bunu ben evlenirken almıştım. Gayet smoothie'ler falan, pankekler, her şey işte haşlayıp bununla bızıt yapıyorum. E, hemen oluyor yani, blenderdan geçiriyorum yiyecekleri. E, bu olduğu için açıkçası da diğerlerinden almadım. Şu an gayet memnunum. beş dakikada on dakikada haşlayıp hemen bunu da blenderdan geçiriyorum. Aynı mantık. O yüzden şu anlık diğer üründen almayı düşünmüyorum. Bunlar gayet yeterli oluyor. Ee, şöyle çok minnak, bakar mısınız? Ee, bir tane set aldım. Şu kepçesi küçük. Bunu da Trendyol'dan aldım. Şu böyle sürmelik. Şu omlet falan çevirmelik. Bu çorba kepçesi. Bir tane de şu şekilde çırpıcısı var. Böyle bir tane kutunun içinde. Çok tatlı, minik. Çünkü neden bu minikleri aldım? Mini tencere takımı aldım ateş için. Ee, bunu da Emsan'dan aldım. Şöyle bir tane şöyle var. Bir tane bu şekilde. Bir tane de böyle yumurta falan yapmalık. Bir tane de kapağı var. Bu Emsan markası. Ben bunu aşırı indirimden aldım. Hepsi buradan bir indirimi vardı. Şu şekilde kapak hepsine oluyor zaten. üç tane bunlardan aldım. Minnak minnak, çok tatlı. Bunları da kullanacağız artık, bol bol yemekler yapacağım oğluşuma. Bunun bir de pembe rengi var. Kız bebişi olanlar da onlara bakabilir. Şimdi bir de pankek tavası aldım. Beni takip edenler ne kadar pankek yaptığımı bilirler. Şöyle koyayım. Ama bir pankek tavam yoktu. O yüzden şimdi hem ateşe de yaparım hem kendimize de yaparım diye şöyle Papilla markasının bir tane pankek tavasını aldım. Yorumları çok iyiydi. Kullananlar falan çok memnundu. O yüzden ben de bunu denemek istedim. Uygun fiyatlıydı. Böyle bir tane pankek tavası aldım. Ateşe gelsin pankekler. Bu da bu arada şeyin aparatı. Şu. Bu arada pişiricinin. Şöyle iki tane de buzluk aldım bu silikonlardan. Bunlar çok lazım oluyor. Yazın falan böyle e, kahveli küpler falan yapıyorum. İyi oluyor. Dolaba atmalık ve çok kolay çıkıyor. E, alma amacım aslında ateşe e, işte kapya biberden salça yapmaktı. Yine onları da yapacağım. O yüzden böyle her zaman kullanabileceğim için ikili silikonlu kaplardan aldım.
Bunlar bu kadar. Ee, şimdi Ikea'dan aldıklarımı da göstereyim. Şu kilitli poşetlerden aldım. Bunlar çok kullanışlı. İşte e, salçalarını donduracağım bu buz kalıplarına. Sonra bu kilitli poşetleri atacağım. İşte yeşillikleri falan atabilirsiniz. Çok kullanışlı. O yüzden bakayım, gri renk benimki. yirmi beş tane iki buçuk litrelik, yirmi beş tane bir nokta iki litrelik e, saklama poşetlerinden var. Yine Ikea'dan şu üçlü kavanozlardan aldım. Bunlar da çok tatlış. Dışarı çıkarken e, ateşin ek gıdalarını koyarım diye aldım. Hani evde falan da kullanırım. Kalan yemeklerini falan koyarım. Bu şekilde dolaba koyarım diye şu üçlüden aldım. Şöyle bir tane de bulaşık matı aldım. Ee, siyah renkte benimki. Şu an burası açılmıyor. Şu şekilde yıkadığım bulaşıkları falan üzerine koyarım diye mattan aldım. Bir de şu kavanoz görünümlü poşetli saklama kaplarından aldım. Ee, şunlar cam gerçi de şu makarnayı falan buna boşaltabilirim. Ee, temizleyip bunları da kullanacağım. Son olarak, son olarak demeyeyim de e, yoğurt makinemi göstereyim. Bir de e, mama sandalyemiz var. Onu da gösterip videoyu kapatıyorum. Yoğurt yapma makinesi olarak iki marka vardı aklımda. Biri Kiwi, biri Vivel. E, ben Vivel tercih ettim. Şöyle göstereyim. Artık bir makinem yok sanırım. Neyse, bir şey olmamış. Çok üzülürdüm. Çünkü çok güzel yoğurt yapıyor. İçinden şöyle yedi tane kavanoz çıkıyor. Ee, şu an burada iki tane var. Ee, beş tanesi dolapta yaptım yine. Her akşam ateşe yoğurt yediriyorum. Şu şekilde bunları saklama kapları olarak da kullanabilirsiniz. Ek gıda kapları olarak da kullanabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı. yedi tane böyle çıkıyor. Ee, bir videoda yoğurt yaparız. Çünkü ben mesela bilmiyordum yani. Ee, videoları izleyerek yaptım. Bu şekilde bundan gayet memnunum. Çok güzel yoğurtlar yapıyor. Ee, ve yoğurt yaparken kullanmak için de şöyle tahta kaşıklardan aldım. E, mayayı falan koyduğumda karıştırmak için tahta kaşıkla kullanılması öneriliyor. O yüzden tahta kaşık aldım. Şimdi mama sandalyesini göstereyim arkadaşlar. Markası gördüğünüz gibi Joie. E, bendeki bu deseni. Bunların modelleri aynı sanırım, desenleri farklı. Ben bu grili olanı tercih ettim. Gerçekten e, çok güzel, çok memnunum. Bayağıdır kullanıyorum. Size şöyle göstereyim. Şurada altında bir şey var. Bunu çekip çıkartıyorum. Şu şekilde e, bir dakika elimdekini bırakayım.
Şurada tekerlekleri var. Burada ayak e, ayarlama yeri var ama Ateş şu an şuna bile <laughs> eremiyor. Yetişemiyor. Böyle büyüdükçe alt tarafa doğru bu iniyor. E, böyle ayrı olarak bir tane kılıfı var. Normalde sadece bu. Bu da daha küçük bebekler için. Hani ilk aylarda kullanılsın diye. E, Joy'nin otokoltuğunu kullanıyorum. Söylemiş miydim bilmiyorum. Ondan da çok memnunum. Böyle arkası üç kademe aşağı iniyor. İşte en yatay, orta ve kalkık bir şekilde üç kademesi var. E, bu ayağın da üç kademesi var. Boy olarak da uzayıp kısalıyor. E, böyle arkadaşlar. Ben çok memnunum. Gayet güzel. E, alacaklara gerçekten tavsiye ederim. Şöyle takalım. Şöyle bir daha göstereyim. Çok güvenli. Bana çok güven verdi ve okuduğum yorumlarda da gerçekten çok güzel yorumlar vardı. Benim bebeğim de hareketli olduğu için bunu tercih ettim. Son olarak şu mama sandalyesi oyuncağını göstereyim. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Ebebek alışverişimde göstermiştim bir önceki videoda. Bunu aldım. Yani burasını dişliyor falan, böyle oynuyor falan. Aslında çok dikkatini çekmedi ama gene de duruyor işte burada. Bu şekilde. Ben videoyu artık burada kapatıyorum. Umarım faydalı olmuşumdur. Eksik bir şeyim varsa alta yorum olarak yazabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.